Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere hayvanların cinsiyeti nasıl anlaşılır konusu hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Hayvanlarda cinsiyet tespiti nasıl yapılır? Evinizde ya da bahçenizde beslemeye başladığınız hayvanın cinsiyetini nasıl anlarsınız? Bu sorunun yanıtını videomuzda bulabilirsiniz. Hayvanlar dünyası çeşitlilik açısından son derece ilginçtir ve her bir türün benzersiz özellikleri vardır. Bu özelliklerin birçoğunu hayvanların cinsiyetlerine dayanarak ayırt etmek mümkündür. Hayvanlarda cinsiyet belirlemek biyolojik farklılıkları ve üreme süreçlerini anlamamızı sağlar. Bu videomuzda hayvanların cinsiyeti nasıl anlaşılır sorusunu yanıtladık. Evet, bir an önce konumuza geçebiliriz. Hayvanlar dünyası sayısız türü barındıran bir mozaik gibi karmaşık ve çeşitlidir. Bu türlerin her birinin kendine özgü özellikleri ve üreme süreçleri vardır. Hayvanların cinsiyetini belirlemek bu türlerin doğal yaşamlarını ve çevrelerindeki ilişkileri anlamamız için önemli bir adımdır. Hayvanların cinsiyetini belirlemek genellikle iki farklı yaklaşımla gerçekleştirilir. Dış cinsiyet belirtileri ve iç cinsiyet belirtileri. Dış cinsiyet belirtileri hayvanların fiziksel özellikleri, renkleri ve morfolojisi gibi gözle görülebilen özelliklerine dayanırken iç cinsiyet belirtileri üreme organlarının yapısal ve işlevsel farklılıklarını içerir. Ancak bazı türlerde dış cinsiyet belirtileri daha az açık olabilir veya hiç fark edilmeyebilir. Örneğin sürüngenler gibi bazı hayvanlarda cinsiyet belirlemek için daha fazla bilgiye ihtiyaç duyulabilir. Bu durumda veteriner hekimler veya uzmanlar genellikle genetik testler veya endoskopi gibi yöntemlere başvururlar. Bu teknikler hayvanın kromozom yapısını veya üreme organlarının iç yapısını inceleyerek cinsiyeti belirlemeye yardımcı olabilir. Köpeklerde cinsiyet nasıl anlaşılır? Köpekler insanların en sevilen evcil hayvanlarından biridir ve evlerimize sevgi ve neşe getirirler. Köpek sahipleri evlerine yeni bir köpek almayı düşündüklerinde genellikle cinsiyeti de dikkate alır. Köpeklerde cinsiyeti belirlemenin birkaç farklı yolu vardır. Anatomik özellikler. Köpeklerin anatomik yapısı cinsiyetlerini belirlemekte önemli bir rol oynar. Erkek köpeklerin genellikle dişilerden daha büyük ve daha kaslı bir yapısı vardır. Erkek köpeklerin genellikle daha belirgin bir kafatası yapısı ve daha geniş bir omuz yapısı vardır.
Dişiler ise genellikle daha zarif ve narin bir görünüme sahiptir. Cinsiyet organlarına bakarak da köpeğin cinsiyeti hakkında bilgi edinilebilir. Erkek köpeklerde penis ve testisler açıkça görülebilirken dişilerde vajina ve meme bezleri bulunur. Davranış. Bazı durumlarda köpeklerin davranışları da cinsiyetlerini belirlemekte yardımcı olabilir. Erkek köpekler genellikle dişilere göre daha dominant olma eğilimindedir. Kavga etme eğilimleri daha yüksek olabilir ve sınırlarını belirlemek için daha fazla işaret bırakabilirler. Dişiler ise daha sakin ve evcimen olabilir. Elbette bu genellemeler tüm köpekler için geçerli olmayabilir ve bireysel köpeklerin kişilikleri büyük ölçüde farklılık gösterebilir. Veteriner muayenesi. Kesin bir cinsiyet tespiti için en doğru yöntem veteriner tarafından yapılan bir muayenedir. Veteriner köpeğin cinsiyet organlarını inceleyerek ve gerekirse röntgen, ultrason veya kan testleri gibi ek testler yaparak köpeğin cinsiyetini belirleyebilir. Kedilerde cinsiyet nasıl anlaşılır? Kediler sevimli ve meraklı evcil hayvanlar olarak birçok insanın evlerinde beslediği popüler bir türdür. Ancak yeni bir kedi edindiğinizde veya dışarıda bir kediye rastladığınızda cinsiyetini belirlemek bazen zor olabilir. Gözden geçirme. Kedinizin cinsiyetini anlamak için ilk adım cinsel organlarını dikkatlice gözden geçirmektir. Erkek kedilerin penisi ve testisleri vardır, bu nedenle bu organları rahatça görebilirsiniz. Bununla birlikte dişi kedilerin genital bölgesi daha düzdür ve genellikle iki adet meme ucu bulunur. Gözlem yaparken dikkatli olmalı ve nazikçe ellemek suretiyle kedinizi rahatsız etmeden bakmanız gerektiğini unutmayın. Mesane konumu. Bir başka ipucu mesane konumudur. Erkek kedilerin anüsleriyle birleştiği bölgede mesaneleri vardır. Bu mesaneyi görmek için kedinizi hafifçe kaldırarak veya karnını okşayarak kontrol edebileceğiniz anlamına gelir. Dişi kedilerin ise mesaneleri anüslerinden daha uzaktadır ve bu nedenle genellikle daha geride yer alır. Kuyruk şekli. Kuyruk şekli bazen cinsiyet hakkında ipuçları sağlayabilir. Erkek kedilerin kuyrukları genellikle daha kalın ve daha büyüktür. Dişi kedilerin kuyrukları ise daha ince ve zariftir. Ancak bu özellik kesin bir cinsiyet belirteci değildir ve bazı istisnalar olabilir. Davranış. Kedilerin davranışları da cinsiyet hakkında ipuçları verebilir. Örneğin bazı erkek kedilerin işaretlemek için idrarlarını işaretledikleri diğer erkek kedilerle rekabet etme eğiliminde oldukları ve daha saldırgan davrandıkları bilinmektedir.
Dişi kediler ise genellikle daha sakin ve evcildir. Ancak bu davranış özellikleri her kedi için geçerli olmayabilir. Bu yüzden kesin bir sonuç çıkarmak için diğer belirtilere de bakmak önemlidir. Kuşlarda cinsiyet nasıl anlaşılır? Kuşlar renk, davranış ve anatomik özellikler gibi birkaç farklı yöntemle cinsiyetlerini belirtme eğilimindedir. Kuşlarda cinsiyetin belirlenmesi türden türe farklılık gösterebilir ve bazı durumlarda profesyonel bir gözlemci veya veterinerin yardımı gerekebilir. Renk farklılıkları. Bazı kuş türlerinde erkek ve dişi bireyler arasında belirgin renk farklılıkları görülebilir. Örneğin erkek papağanlarda parlak renklere sahip tüyler ve dişilere göre daha canlı bir görünüm vardır. Bu renk farklılıkları cinsiyeti belirlemek için görsel bir ipucu sağlayabilir. Davranış farklılıkları. Bazı kuş türleri erkek ve dişi bireyler arasında farklı davranış kalıplarına sahiptir. Örneğin erkek ötücü kuşlar eş bulmak için şarkı söyleme ve gösterişli danslar yapma eğilimindedir. Dişiler ise genellikle daha sessiz ve yuva yapmaya odaklanmış olabilir. Bu davranış farklılıkları kuşun cinsiyetini belirlemek için dikkate alınabilir. Cinsel organ muayenesi. Kuşun cinsiyetini belirlemenin kesin bir yöntemi veterinerin kuşun cinsel organlarını muayene etmesidir. Ancak bu yöntem uzmanlık gerektiren bir beceri ve kuşun stresli olabileceği bir işlemdir. Bu nedenle cinsiyet tespiti için bu yöntem genellikle uzmanlar tarafından tercih edilir. Genetik testler. Cinsiyet tespiti için en kesin yöntem genetik testlerin kullanılmasıdır. Bu testler kuşun D N A'sını analiz ederek cinsiyet hakkında kesin bir sonuç verir. Genetik testler özellikle cinsiyet farklılıkları renk veya davranışta belirgin olmayan türlerde kullanışlı olabilir. Sekonder cinsiyet özellikleri. Sekonder cinsiyet özellikleri hayvanlarda cinsiyetin belirlenmesinde önemli bir rol oynar. Bu özellikler cinsiyet organları dışında görülen ve genellikle erkek ve dişi bireyler arasında farklılık gösteren özelliklerdir. Hayvanlar arasında çeşitli sekonder cinsiyet özellikleri bulunur ve bu özellikler cinsiyetin belirlenmesinde ve üreme davranışlarında önemli bir işleve sahiptir. Tüy veya deri renkleri. Bazı hayvan türlerinde erkek ve dişi bireyler arasında tüy veya deri renklerinde farklılıklar görülebilir. Örneğin erkek cinsel partner çekmek için daha parlak ve canlı renklere sahip olabilir.
Bu renk farklılıkları eş seçimi ve üreme davranışları sırasında erkeklerin dişileri etkileme stratejilerine katkıda bulunur. Tüy veya tüylü süsler. Bazı hayvanlarda erkek bireyler dişilere karşı üstünlüklerini göstermek veya dikkatlerini çekmek için tüy veya tüylü süsler geliştirebilir. Örnek olarak erkek tavus kuşunun muhteşem kuyruk tüyleri ve erkek ördeklerin renkli tüyleri gösterilebilir. Bu süsler dişilerin dikkatini çekme ve çiftleşme başarısını artırma amacıyla evrimleşmiştir. Boynuz tüy veya kemik çıkıntıları. Bazı hayvanlarda, özellikle memelilerde, erkeklerde dişilere göre daha belirgin boynuz tüy veya kemik çıkıntıları bulunabilir. Örneğin geyiklerde erkeklerin büyük ve karmaşık boynuzları vardır ve bu boynuzlar rekabet ve hiyerarşi oluşturmak için kullanılır. Bu tür sekonder özellikler erkekler arasında üreme hakimiyeti sağlamak için evrimleşmiştir. Ses ve ötüş. Kuşlar ve bazı diğer hayvanlar cinsiyetlerini belirlemek için ses ve ötüşlerini kullanır. Erkekler daha yüksek veya karmaşık bir ötüşe sahip olabilir ve dişilere karşı rekabet etmek veya onları cezbetmek için şarkı söyleyebilirler. Sesler ve ötüşler iletişim ve eş seçimi sürecinde önemli bir rol oynar. Vücut boyutu ve şekli. Bazı hayvan türlerinde erkek ve dişi bireyler arasında vücut boyutu ve şekli açısından farklılıklar gözlenebilir. Örneğin erkek aslanların daha büyük ve güçlü bir yapıya sahip olması dişileri etkilemek ve sürü liderliği için rekabet etmek için evrimleşmiştir. Hayvan yetiştiriciliğinde cinsiyet belirlemenin önemi. Hayvan yetiştiriciliği gıda üretimi, sürdürülebilirlik ve ekonomik faaliyetler için önemli bir sektördür. Hayvan yetiştiriciliği et, süt, yumurta ve diğer hayvansal ürünlerin üretimini sağlar. Bu nedenle hayvan yetiştiriciliğinde cinsiyet belirleme hem verimlilik hem de karlılık açısından büyük bir öneme sahiptir. Hayvanlarda cinsiyet belirlemenin önemi çiftlik yönetimi, üreme programları ve genetik seçim için kritik bir faktördür. İşletmeler doğru cinsiyetteki hayvanları belirleyerek üreme ve verimlilik hedeflerine ulaşabilirler. Bu çiftliklerin optimum üreme stratejilerini planlamasına ve hayvan popülasyonunu yönetmesine yardımcı olur. Şimdi de aklımıza takılan soruların cevaplarını verelim. Hayvanlarda cinsiyet nasıl belirlenir? Hayvanların cinsiyetini belirlemek için genellikle dış cinsel organlarına ve üreme sistemlerine bakılır. Erkek ve dişi hayvanlar genellikle farklı anatomik özelliklere sahiptir. Örneğin erkek hayvanlar genellikle dişilere kıyasla daha belirgin cinsel organlara sahip olabilir. Veteriner hekimler ve uzmanlar genellikle hayvanın genital bölgesine bakarak cinsiyeti belirler. Kuşlarda cinsiyet nasıl anlaşılır?
Kuşların cinsiyetini belirlemek için birkaç yöntem kullanılabilir. Bazı kuş türlerinde erkeklerin dişilere göre daha parlak tüyleri veya farklı renkleri olabilir. Ayrıca bazı türlerde erkeklerin dişilere göre daha büyük boyutları veya farklı anatomik özellikleri olabilir. D N A testleri de kuşların cinsiyetini belirlemek için kullanılabilir. Bunlar kan tüyü veya yumurta kabuğu örneklerinden alınan örneklerin laboratuvarlarda incelenmesini içerir. Kedilerde cinsiyet nasıl anlaşılır? Kedilerin cinsiyetini belirlemek için genellikle dış cinsel organlara bakılır. Erkek kedilerin, kısırlaştırılmamışsa, genellikle testisleri vardır ve penisleri daha belirgindir. Dişi kedilerin ise genital bölgesinde vajina ve üretra açıklığı bulunur. Eğer kediler kısırlaştırılmışsa veteriner hekimler genellikle karın bölgesindeki cerrahi izlerden cinsiyeti tespit edebilir. Köpeklerde cinsiyet nasıl anlaşılır? Köpeklerin cinsiyetini belirlemek için yine dış cinsel organlara bakmak önemlidir. Erkek köpeklerin kısırlaştırılmamışsa genellikle skrotum adı verilen testis torbaları bulunur ve penisleri daha belirgindir. Dişi köpeklerin ise genital bölgesinde vulva adı verilen bir açıklık bulunur. Kısırlaştırılmış köpeklerde ise veteriner hekimler genellikle karın bölgesindeki cerrahi izlere bakarak cinsiyeti tespit ederler. Bugünkü videomuzda sizlere hayvanların cinsiyeti nasıl anlaşılır konusu hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşça kalın.